Yürüdüğümüz yol, arzularımızın aksi yönünde ve anlamsız gibi görünse de sonunda bizi her zaman görünmeyen hedefimize götürür.
Hmm. Doydum numaralara, milyonlarca deli aynı kişi gibi burada. Korkuyorlar hislerinden, ayıp gelir ağlamak. Rolü molü geçin, gerçek bir şey verin bana ya.
Herkese selamlar arkadaşlar. Sizi şuraya koysam düşer misiniz? Şimdi bugün özeti, bugün sıcak, araba sıcak. Şunu çıkart. Bugün Tuna Tünel'in bir söyleşisine gidiyoruz. Yani bana 20 dakikalık bir mesafede. Orada Tuna Tünel'in söyleşisini izleyeceğiz. Bugün aktivitesi bu. Pazar günü ne yapılır? Söyleşi dinlenir. Shop Fun, Office, Hotel and Museum. Çekiyorum diye mi sustunuz ya? Hoş geldiniz. Sizi bekliyordum ben de. Bir saattir dolaşa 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 dolaşa.
Baştan alır mısın?
Hoş geldiniz. <laughs> Hiçbir şey olmamış gibi.
Hoş bulduk.
Dolaşa dolaşa sizi arıyorum ben de.
Çok teşekkürler.
Ne yemek istersiniz beleş? İkram benden.
En az sıra nerede? Senden.
Pizzacı var. Wafflecı var. Levent böreğin böreği bitmiş herhalde, sıra yok.
Ben sana diyorum ki fakirliğini her yerde belli etme.
Niye?
Hepsini biz yaptık. Hepsini biz yerleştirdik. O modda olman lazım.
Ben valla hepsini biz yerleştirdik ama böyle derlersen küfür eder gibi. Hepsini biz yerleştirdik. <laughs>
Bunu sana kim verdi?
Etkinlik.
Hayır, Atış Yapı verdi. Atış Yapı'yı etiketler misin? Bize bundan sonra bir koçan yollasın.
Koçan.
<laughs>
Şeyde mısır koçanı
Koçanlar abi.
Koçan, koçan.
yolluyor. <laughs> Mısır
Al sana koçan.
Bunun toplu haline koçan diyorlar.
koçanı yolluyorum.
Ölene kadar öğreneceğiz bu işi. Olay bu. Çoğumuz işte o yüzden hata yapıyoruz. İstiyoruz ki aman çok param olsun. Niye? Güvende olacağım. Bir kere para güvenlik vermez. Paranın katacağı tek bir şey vardır. Bunu hiç unutmayın. Konfor verir. Başka bir şey vermez.
İlk bisiklet alıyoruz kanka, ne düşünüyorsun?
Heyecanlıyız. Şu an saat gece yarısı 4.30. Bunun yani
Oğlum saati gösterdi. <laughs> Gece yarısı 4.30 diyor.
evet, bisiklet almaya gidiyoruz. Gördüğün gibi bu ekiple gidiyoruz yani. 25 yaşında 4 tane adam bisiklet almaya gidiyor.
Arkadaşlar bugün önemli bir gün çünkü iş için, yani bir iş kurmaya çalışıyoruz şu anda ve ilk malzememizi alıyoruz.
Bir dakika, bir dakika. Gidiyor şimdi.
Ben burada iş kuruyoruz diyorum. Orada <laughs> yani iş için ilk malzememizi alacağız. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun. Yes. Kanka buradan sağdan.
Sesi yönlendirmeyi açayım mı?
Yo. Sensin sesli yönlendirme. <laughs>
Sağ dönün. 100
Metre sonra sağa dön.
diyor.
Sadece bisikletten bahsediyor olmamız ve işi bahsetmiyor olmamızın bir amacı var arkadaşlar. Gönül isterdi ki tamamen her şeyi anlatabilirim ama şu süreçte her şeyi bahsedemiyoruz. Ama o günler de gelecek. Şu anda işimizin önemli bir parçasını aldığımızı sadece söyleyebilirim size.
Baba buradan sağa. Aynen. Buradan sağa dön.
Gecenin bir vakti işte görüyorsunuz yani
Full mesai. Tatil yok.
başarı böyle geliyor demek ki. <laughs> Gece saatlerinde geliyor.
Abi bu sol taraf ne? Bak sol tarafı öyle bir şey gösteriyor ki. Ne burası kanka?
Yani bizi bisiklet alırken öldürüp buraya atmazlarsa alacağız yani.
Kanka Hamitler çöplüğü sol taraf.
Şaka yapıyorsun oğlum.
Bin diyor ya hala.
Eyvah böyle çok güzel çıktı lan.
Galiba sen yürüyerek gel, bu sığmıyor. Çekiyor. Kadroyu söktük arkadaşlar. Bunu otomotiv sanayisinde boyatmaya götüreceğiz. Bunda da ufak bir yamukluk vardı. Bunu da mengeneyle düzeltmemiz gerekiyormuş şu çubuk kısmı.
Oğlum bildiğin Allah'ın borusu lan.
Sabahın 8'inde, 8.30'unda, 9'unda ne yapıyorsunuz kardeşim burada ya?
Neredeyiz biz kanka bu arada?
Şuradaki yamukluğu gidermeye çalışacağız. Bu da boyatılacak. Yani ama İlhan abi yok işte, sıkıntı <laughs> burada başlıyor.
İlhan abi yok aynen.
<laughs> Şimdi geçeceğiz.
<laughs>
En azından şu yamukluğu düzeltelim mengeneyle falan bir şeyle.
Aynen. Abi bakar mısın?
Bakalım. Bakın. Olması gereken şöyle bir düzlük. Ama bu yana doğru akıyor işte. Bunun da bantları falan var.
Allah'a bak.
Onları hallederiz, sökeriz. Boya sökücü falan yoktur muhtemelen ama varsa onları hallederiz. Belki bunu pas sökücü falan vardır burada. Bir soralım bakalım ya.
Aynen.
Hadi.
Soralım.
Bir de bu var tabii. Yani sol şeridin böyle akıyor olması, ben sağ şeritte tıkanmış olmam benim canım çok sıkıyor şu anda. Ama sağ şeritten çıkmak da istemiyorum çünkü sağa döneceğim. Hani öyle bir his vardır ya, yani çıkarsam bir daha giremem gibi bir his. Yani şu an zaten hiç çıkamıyorum. Harika, sıkıştık. Yani işte böyle geçiyor günlerim arkadaşlar. Yani hayat bu sol şerit, ben sağ şeridim yani. Hayat geçiyor maalesef ki ben böyle tıkanmış bir durumdayım. Bak açıldı. Evet, hayat da açıldı arkadaşlar. Hayat şu an mükemmel tıkandı. Aynı bu şekilde oluyor. Böyle önümdeki 10'la gidiyor. Evet. Gel. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şu anda geçtiğimiz gün böyle boya sökerken bir video attım. Yani zaten bir 2-3 saniye önce, saniye mi? O videodan sonra biz kendimiz boya almaya gidiyorduk aslında sanayiye. Sanayiden boya alıp o demiri, işte kadroyu boyayacaktık. Sonradan son anda Enes dedi ki Sefa dedi bir tanıdık bulduk dedi. Hem boya yaptıracağımız hem boya alacağımız dedi. Bizim için daha iyi oldu çünkü boyayı kendimiz yapsaydık istediğimiz gibi olacak mıydı emin değildik. O yüzden daha profesyonel birisinin yapması daha iyi olacaktı. Fakat profesyonel yerler bizim bu kadroyu boyamamız için yani çok büyük değil yani gördüğünüz kadronun boyutunu. Buna yaklaşık 1000 lira isteyeceğinden falan bahsettiler. O yüzden biz birazcık vazgeçmiştik bunu sanayide boyatmakla ilgili fikirlerimizden. Ama şu anda son durumda böyle bir tanıdıkla manıdıkla görüşeceğiz. Bakalım yani bir 600 liraya, 500 liraya hadi çözebilirsek harika olacak bizim için. Sabahın şu an 7.30'u, 8'i hatta. Enes'in yanına geçiyorum. Günaydın bu arada.
Evet. Günaydın kanka. Beni böyle içliğiyle yakalamadın. <laughs> Üstteki içlik oldu.
Alttaki içlik olsa daha komik olur. <laughs> En azından üstteki içlik.
Kanka ne yapıyorsun? Geldin, beklettim mi seni baya?
Yo.
Yoksa yeni mi geldin?
Yeni geldim. Kahvem varsa içerim.
Buyur gel. Padişah fiyat
Enes yaklaşık 2 aydır video çekmiyorum, tamam mı? 2 ay sonra kamerayı aldım elime. <laughs> Sen Tarzan gibisin.
Kamerada.
<laughs> Ne kadar çok çok üzücü lan.
Ya oğlum üstüne bir şeyler giy ya.
<laughs>
Kanka harbiden ya. Ama bunlar böyle çok anlık gözükecekler değil mi?
Anladın mı yani?
Bunlar videonun şeyi olmayacak. Hatta belki videoda bile olmayacak bunlar.
Yok bayağı içinde <laughs> kapağında olacak.
Ben böyle tezgah uzanıyorum.
<laughs> Kapak.
Tutku reklamı.
<laughs> Tutku reklamı.
Tutku iç çamaşırları.
<laughs> Anlık diyor. Anlık ne oğlum? Anlık neyini göstereceğim?
Oğlum sabahın köründe buluşuyoruz. Tabii ki de içlikli olacak.
Ama uyanır uyanmaz gelmek zorunda değildi. <laughs> Üstünü giyip gelseydin.
Arkadaşlar ben burada depoda yatıyorum. Arka taraf depo, ben depoda yatıyorum. Sefa ve Aynen.
Karanlık gözükmüyor arkada depo. <laughs> O kadar.
Daha orada işliklerim var benim. Oğlum harbiden Tarzan gibi ya.
Ana lan arka taraf varmış lan harbiden.
Tekrardan kendileri bir mesela boyayabilir mi yoksa?
Rötuş yapabilirsin.
Değil mi?
Fırçayla.
Aynen.
Fırçayla rötuş tutar diyorsun.
Tabii. Aynen.
Zaten boyası kalacak ben veririm. Sizde bir şey olursa rötuş yapabilirsin.
Aynen. Bak.
Peki bir bilen olduğum için soruyorum, hani yanlış anlama. Şey mesela şimdi farklı tipte boyalar var. Fırını var, işte cartı var, curtu yok.
Aynen.
Şu an iyi mi yaptık yani onu soruyorum. Güzel boya mı almışız?
Bu da iyi.
Güzel. Boyası güzel. Bu güzel marka.
Aynen.
Ama ya tek derdim şimdi yağmur, çamur, su görecek ya sürekli.
Yok yok, hiçbir şey yok. Atmaz. Ama bak değil mi?
Atmaz.
Darbe alırsa.
Bisikletin kadrosunun boyanacağı mekan arkadaşlar.
Son zamanlarda ailemden daha çok Enes'i görüyorum. Bugün de Enes'le buluşmaya gidiyoruz. Dün gördüğünüz, daha doğrusu size göre çok uzun geçmiş olmayan görüntüler, bu boyatmaya götürdüğümüz bisikletin kadrosunu götürdüğümüz bisikletçi, boyacı. Ana, dur, çok odaklanamıyorum videoya. Adamla anlaştık arkadaşlar. Yakup arkadaşımız sağ olsun bu anlamda bize aracı oldu. Yani tanıdık bir yere götürdük. O yüzden normalde 1000 lira dedikleri sanayide boyama işini biz 250, hatta boyasını kendimiz aldık. Toplam 500 liraya halletmiş olduk aslında. Şu anlık işlemler güzel gidiyor. Onu hallettikten sonra işte İstanbul'a gitmemiz gereken konular var. Zaten aktaracağım size artık bundan sonra yaşadığımız ve zorlandığımız, hatta kolayca aştığımız bazı problemleri de size aktarmak istiyorum burada. Zaten en büyük amacı bu bunların yayınlama sebebi. Şu anda işte Enes de öyle. Yani bir şey yapmaya değil, böyle sohbet etmeye falan gidiyoruz. Evde canımız sıkıldı. Cumartesi günü bugün günlerden. O yüzden çıktım ben de. Saat şu an 6.30.
Tamam, tamam kanka o zaman. Başka zaman haberleşiriz madem. Tamam yavrum. Hadi görüşürüz akşam. Allah'a emanet.
Kanka. Bardağı içiyormuş gibi yapsana böyle.
Bardağı içiyormuş gibi.
Yok yok. Önüne doğru. Yok, onun elini bırak. Ağzına aşağı doğru biraz daha. Aha, öyle aynen.
Yaptın mı?